Herkese merhaba. Bugün Creality K2 Pro Combo 3 boyutlu yazıcıyı inceleyeceğim. Creality geçtiğimiz yıl K2 Plus'ı piyasaya sürerek hem mühendislik filamentlerini kullanabileceğimiz hem de geniş baskı alanına sahip bir 3 boyutlu yazıcı ihtiyacına cevap verdi. Ben de bu yazıcıyı uzun uzun test etmiş ve bir tanesinde teknik özelliklerine daha fazla değindiğim iki farklı inceleme videosu hazırlamıştım. Eğer o videoları da merak edenleriniz varsa yukarıdaki etiketten ya da açıklama bölümündeki linkten videolara ulaşabilir. Tabii ilk yazıcının Plus olarak çıkması bundan sonra daha farklı modeller geleceğinin de habercisiydi ve öyle de oldu. Creality K2 ve K2 Pro'yu piyasaya sürdü. Bugün benim inceleyeceğim model de K2 Pro Combo. Şimdi yazıcının özelliklerine ve tasarımına bir bakalım. Ardından aldığım baskılarla incelemeye devam edeceğiz. K2 Pro'ya ilk baktığımda K2 Plus'a göre biraz daha kavisli bir yapıya sahip olduğunu görebiliyorum. Ancak yazıcının çerçevesinde kullanılan malzeme yine K2 Pro'da olduğu gibi havacılık sınıfı sertleştirilmiş bir alüminyum alaşımı. Yazıcının üst ve ön kapağında temperli cam kullanılmış. Gövdenin sağ ve sol kısımları ise plexi ile kapatılmış. Yazıcının sağ üst köşesinde 4 inçlik renkli dokunmatik bir ekran bulunuyor. K1 serisinden beri aynı ekranı artık görmeye alıştık. Arayüzü son derece basit ve kullanımı kolay. K2 Pro ile maksimum eni, derinliği ve yüksekliği 30 cm'ye kadar olan baskıları tek parça halinde alabiliyoruz. Yazıcıda yapı plakası olarak PEI kaplama esnek bir yay çeliği kullanılmış. Bu baskı tablası Z eksenindeki hareketlerini her iki tarafta bulunan trapez vidalı mil ve çelik miller üzerinde gerçekleştiriyor. Baskı kafası ise doğrusal ray üzerinde servo motorlardan gücünü alarak hareket ediyor. Ekstrüder sistemi K2 Plus ile aynı özelliklere sahip. Üzerinde çift içli doğrudan tahrikli bir ekstrüder ve nozül olarak da Quick Swap Unicorn nozül kullanılmış. Soğutma sistemi için baskı kafasındaki ana fan haricinde sol yan tarafta bir adet de yardımcı soğutucu fan bulunuyor. Bu sayede özellikle PLA gibi yüksek hızlarda yüksek soğutmaya ihtiyaç duyulduğunda yazıcı size cevap verebiliyor. K2 Pro'da da tıpkı diğer K2 serilerinde olduğu gibi otomatik tabla seviyeleme mevcut. Basınca duyarlı olan sistemi sayesinde nozül birçok noktaya temas ediyor ve bu noktalarda hangi seviyede olması gerektiğini tespit ediyor. K2 Pro'nun arka bölümünde bir adet karbon filtreye sahip egzoz çıkış fanı, bir adet de kabin içi ısıtıcı bulunuyor. Buradaki fan aktif karbon filtreye sahip ve bu filtre sayesinde çeşitli filamentlerin kokusunu ve uçucu organik bileşiklerin süzülmesine yardımcı oluyor. Isıtıcı ise ABS, ASA ya da naylon gibi çekme oranı yüksek, tabloya zor yapışan filamentlerin baskısını kolaylaştırıyor. K2 Pro üzerinde 2 adet kamera var. Baskı kafası üzerinde AI kamera akış optimizasyonunu anlık olarak tespit ediyor ve bu şekilde filamenti her zaman kararlı olarak besleyerek az ya da çok akış kaynaklı oluşabilecek baskı hatalarının önüne geçiyor. Diğer kamera kablosuz bağlantı esnasında baskıyı gözlemlememize ve eğer istersek hızlandırılmış videolar da çekmemize olanak tanıyor. Bu kamera aynı zamanda üzerinde bulunan yapay zeka ile ipliklenme ya da tabladan ayrılma gibi baskı sorunlarını tespit etme, olası başarısız baskıları zamanında durdurma özelliğine de sahip. Gelelim CFS sistemine. Bu sistem bize 4 renkli baskı almamızı veya bir filament bittiğinde ikincisiyle devam ederek baskıyı kesintisiz bir şekilde sürdürmemizi sağlıyor. CFS sistemini aynı zamanda eğer istersek 4 adede kadar arttırarak 16 renkli baskılar içinde kullanabiliyoruz. Ben K2 Pro ile PLA, PETG, ABS, polikarbon ABS, ASA ve TPU gibi filamentlerle birçok baskı aldım. Ancak hazır özelliklerden bahsetmişken K2, K2 Pro ve Plus arasındaki bir farklılıklara da göz gezdirelim istiyorum. Çünkü bu yazıcılar arasındaki farklılıkların sizin tercihinizi de etki edebileceğini düşünüyorum. Özellikler esnasında ilk dikkat çeken elbette baskı alanı. K2 Plus 35'e 35, K2 Pro 30'a 30, K2 ise 26'ya 26 santimetrelik bir baskı alanına sahip. 3 yazıcı da 600 mm bölü saniye hıza ulaşabilirken K2 Plus bunu 30.000 mm bölü saniye kare ivme ile gerçekleştiriyor. K2 Pro ve K2 ise bunu 20.000 mm bölü saniye karelik bir ivme ile yapıyor. Nozül sıcaklığı kullanacağınız filament çeşidine göre tercihinizi etkileyebilir. K2 Plus 350, K2 Pro ve K2 ise 300 dereceye kadar ısınıyor. Step servo motorlar her üç yazıcıda da mevcut. K2 Pro ve K2 sadece X ve Y eksenlerinde servo motor kullanırken K2 Plus'ta Z ekseninde de servo motor kullanılmış. Yine önemli detaylardan bir tanesi, Plus modeli 120 dereceye kadar tablasını ısıtabilirken Pro 110, K2 ise 100 dereceye kadar ısıtabiliyor. Özellikle endüstriyel filament çeşitlerini kullanmak isteyenler için en önemli şeylerden biri belki kabin içi ısıtıcı. Burada Plus ve Pro modellerinin maksimum 60 dereceye kadar çıkabilen bir kabin içi ısıtıcıya sahip olduğunu görüyoruz. K2'de ise kabin içi ısıtıcı bulunmuyor. Plus modelinde 2 adet yardımcı soğutma bulunurken Pro ve Baz modelde ise birer tane. Plus ve Pro'da yine yapay zeka destekli kamera var. Az önce söylediğim gibi hem akış optimizasyonu hem de hatalı baskıları tespit etmek için bu önemli bir özellik. K2'de ise bulunmuyor. Yine yazıcıları gözlemlemek için kullandığımız bir diğer iç kamerada K2 Plus bize 1080p'lik bir çözünürlük sunarken Pro ve Baz modelinde 720p'lik bir kamera bulunuyor. Bunların haricinde de ufak tefek farklılıklar var. Ancak ben tercihinize etki edebileceğini düşündüğüm özellikleri sıralamak istedim. Bu özellikleri daha detaylı bir şekilde incelemek istersiniz diye açıklama bölümüne Creality'nin linkini de bırakıyorum. Evet, yazıcıların özelliklerini yeterince öğrendiğimize göre bu özelliklerle nasıl bir performans sergilemiş bir de ona bakalım. Her zaman olduğu gibi önce yazıcının kendi hafızasında bulunan birkaç tane baskıyı almak istedim. Bunlardan bir tanesi olmazsa olmazımız bench testi. Yazıcı hafızasında iki farklı bench testi bulunuyordu. Bunlardan bir tanesi tek renkli, diğeri ise çok renkli olan. Her iki baskı da gayet kusursuz bir şekilde çıkmış. Özellikle büyük baskıları tabladan ayırmayı kolaylaştırmak için yine bir spatula modeli koymuşlar. Onun da baskısını aldım. Üzerinde yine söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok çünkü gördüğünüz gibi yine oldukça başarılı bir baskı. PLA baskılar üzerinden devam ediyoruz. Yine baskı esnasında Instagram üzerinden de sizinle paylaşımını yaptığım bir örneği görüyorsunuz. Bu modelin baskısı yine oldukça hızlı bir şekilde alındı. Creality Print'in standart ayarlarıyla, yani yaklaşık 200-300 mm bölü saniye aralığında alınan bir baskı. Ufak tefek titreşim problemlerini hissetsem de genel olarak baskı kalitesinin yine başarılı olduğunu düşünüyorum. PLA ile aldığım baskılardan güzel örneklerden birini görüyorsunuz. Bir vazo modeli, ancak tek duvar şeklinde yapılmadı. Vazo dekoratif olarak düşündüğüm bir tablo ve tea light mumlukla beraber sergilenmek üzere basıldı. Gördüğünüz bu bal kabağına benzeyen parça bir tea light mumluk. Dışındaki dokuyu ise dilimleme ayarlarıyla kasten verdim. Bu mumluğun baskısında ise Creality Hyper'ın karbon fiber katkılı PLA'sını kullandım. Beyaz renk olarak gördüğünüz ise PETG malzemeden basıldı. 3 baskıdan da oldukça memnun kaldım. Özellikle alt taraftaki tabakta hem zeminin çok güzel serilmesi hem de üst kısımlarda en ufak bir pürüzlenme olmaması tabla seviyelemenin de akış optimizasyonunun da güzel çalıştığının göstergelerinden biriydi. Karbon fiber PLA ile bir tane drone gövdesi de bastım. Bunun baskı sürecini de yine Instagram'dan sizinle paylaşmıştım. Instagram sayfamı da eskiye göre daha aktif kullanıyorum. Yaptığım projeler ya da inceleme videolarıyla ilgili bazı ön bilgileri, gelişmeleri sizlerle oradan paylaşıyorum. Eğer isterseniz Instagram sayfama da üye olabilirsiniz. Ben Creality'nin K1C modelinden beri karbon fiber katkılı filamentleri çok verimli bir şekilde kullanabiliyorum. Bu K2 Plus'ta da aynı şekilde devam etti. O nedenle eğer özellikle karbon fiber katkılı filamentleri kullanacaksanız K2 Pro sizin isteklerinize muhtemelen gayet iyi bir şekilde cevap verecektir. Renkli baskılara geçmeden önce ABS ASA ile aldığım baskılara da bir bakalım. Bu gördüğünüz DJI Pocket 3 için tasarlanmış bir taşıma kutusu. Çok hevesle bastım ama maalesef tam yerine oturmuyor. Ben de kamerayı zorlayarak oturtmak istemedim açıkçası. Bir tık ölçeğiyle oynayıp tekrar baskı almayı deneyeceğim. Gördüğünüz bu baskının siyah olan kısımları ABS, beyaz olan kısım ise ASA ile basıldı. Son derece güzel bir baskı. Öyle kenar köşelerden bir kalkma olmadı burada. Elbette kabin içi ısıtmayı da kullandım. Zaten kabin içi ısıtmayı kullandığınızda çok çok yüksek ihtimalle eğer ayarları da doğru verdiyseniz böyle tabladan ya da kenar köşelerinden kalkma gibi sorunlarla karşılaşmıyorsunuz. Baskı kalitesi de gördüğünüz gibi Her yüzeyde oldukça başarılı. Yine ASA filamentle bastığım bir diğer örneği görüyorsunuz. Bu da sıcaklık ve nem ölçerleri istediğiniz bir yerde konumlandırabilmek için kullanacağınız ufak fakat işlevsel bir aparat. Bir önceki baskıda olduğu gibi kalitesinden son derece memnunum. ASA ve ABS filamentleri kullanırken ön kapağı zaten kapatıyoruz. Onun haricinde az önce bahsettiğim gibi kabin içi ısıtıcıyı da çalıştırmak bize çok büyük avantaj sağlıyor. Ancak bu durumun dezavantajları da var. O nedir? Mesela bu model üzerinde dik bir açı var ve buraya destek atılması gerekebiliyor. Kabin içi sıcaklık çok yüksek olduğundan dolayı ve ABS, ASA gibi malzemelerde fanları da çalıştıramadığımız için sarkmalar fazla olabiliyor. Ancak malzemenizi iyi tanır ve ayarlarınızı düzgün bir şekilde yaparsanız burada olduğu gibi iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Elbette belli açılara kadar. Bir diğer örnek baskı ise TPU yani esnek filamentle basıldı. Yüzey kalitesine baktığımızda sanırım PLA'dan herhangi bir farkının olduğunu söyleyemeyiz. Gerek yan yüzeylerde gerekse en üst yüzeyde herhangi bir katman ya da ciddi bir nozül izi bulunmuyor. Bu arada bu işlevsel bir parça. Tabii şu anda kış mevsimine giriyoruz. Pek fazla kapı pencere açmayacağız ama bu aslında bir pencere tutucu. Pencerenin kapanmasını istemediğinizde bunu araya sıkıştırarak kullanabiliyorsunuz. Yaz ayları gelirken bir inceleme videosunda aynısının baskısını mutlaka bir kere daha alır. Bu modeli size hatırlatırım. Çünkü çok yüksek ihtimalle 3 boyutlu yazıcı kullanıcıları bu modeli basmak isteyecektir. Ve geldik CFS sistemine. Şimdi renkli baskılara bir göz atacağız. Bunların içerisinde direkt olarak renkli bastığım baskılar da var. Parça parça alıp birleştirdiğim kısımlar da var. Mesela Yosemite Sam, namı diğer Küfürbaz Haydo. En çok sevdiğim çizgi film karakterlerinden bir tanesidir. Baskıyı da gördüğüm gibi acayip hoşuma gitti. Dedim kesinlikle bu benim evimin bir köşesinde bulunmalı. Burada gördüğünüz birçok parça teker teker renkli olarak alınıp daha sonra yapıştırılarak birleştirildi. Ancak zemin kısmında olduğu gibi CFS sisteminden faydalanarak renkli şekilde aldığım baskılar da var. Malzemelerin tamamı PLA ve yüzey kalitesinden de son derece memnunum. Birçok parça Creality'nin standart hızlı ayarlarıyla alınmasına rağmen baskı sorunu olarak gösterebileceğim ciddi bir problem bulunmuyor. Çok ufak tefek titreşim etkileri haricinde söyleyebileceğim olumsuz bir yan yok. Looney Tunes karakteri bu zaten biliyorsunuz. Ben de Looney Tunes yazısını HueForge şeklinde böyle iki boyutlu bir renkli baskı olarak da aldım. Tabii böyle bir baskıyı almamın sebeplerinden bir tanesi hem çapı geniş, tablonun birçok kısmını kaplıyor, hem de üst kısımlarda herhangi bir nozül iziyle karşılaşacak mıyım onu görmekti. Ancak ne ilk katmanın serilmesinde ne de üst kısımlarda hiçbir problemle karşılaşmadım. İki tane daha HueForge örneğim var. Bunlardan bir tanesi kitap ayracı olarak tasarlanmış. Birazcık büyük bir kitap ayracı olsa da bence tasarımı son derece güzel. Bu modelde de hiçbir sorun yok diyebilirim. Siyah olan kısımlarda nozül izleri birazcık belli oluyor ama genel olarak başarılı bir baskı. Yine bir diğer HueForge modeli en çok hoşuma giden baskılardan bir tanesi oldu. Bir Mandalorian portresi. Oldukça büyük bir parça olmasına rağmen tabla seviyeleme güzel çalıştı. Yapışmayan, nozülün tablaya uzak ya da yakın kaldığı bir kısım bulunmuyor. Son derece başarılı bir baskıydı. Görseli de bir o kadar iyi. Bu baskıyı alırken 5 farklı renkten faydalandım. Bunu nasıl yaptığımı da söylemek istiyorum. Özellikle HueForge gibi her bir renk değişimi sadece bir defa gerçekleşen baskılarda istediğiniz renk değişimi bittikten sonra o rengi çıkartıp onun yerine farklı bir rengi takıp baskıya devam edebiliyorsunuz. Burada da 4 renk tamamlandıktan sonra en son kullanılması gerekli olan renk beyazdı. Ben de ilk kullandığım siyah rengi çıkarttım. Beyaz rengi takarak baskıya devam ettim ve 5 renkli bir baskı da alabildim. Bu arada bu HueForge'un arkasındaki ayakları da polikarbon ABS ile bastım. Yine kapalı kabin ve kabin içi ısıtıcıyı kullanarak modelin çevresine bir kenar hattı atmaya dahi ihtiyaç duymadan kenar köşelerinden kalkmadan gayet düzgün bir şekilde baskıyı alabildim. Renkli baskılarla devam edelim. En güzel baskılardan bir tanesi. En güzel ve bence aynı zamanda en çirkin. Yüzey kalitesi çok güzel, baskı kalitesi çok güzel ama neden bu kadar popüler olduğunu anlayamadım. Bana göre <laughs> son derece çirkin bir model olan Labubu. Ara sıra böyle garip oyuncakları, garip aksesuarları popüler etmeye bayılıyoruz. Bu da o popülariteden payını alan oyuncaklardan bir tanesi. Burada gövde kısmı direkt renkli olarak basıldı. Yani gövde, el, ayak kısımları direkt CFS'den faydalanarak basıldı. Yüz ve kulaklarındaki parçalar ise ayrı ayrı basılarak birleştirildi. Ancak ben bu baskıların tamamında hani ayrı ayrı basıp birleştirdiğim baskılar da dahil olmak üzere hepsinde CFS sistemini kullandım. Özellikle makarayı pek tercih etmedim ki CFS sisteminde herhangi bir sorun problem olursa sizinle paylaşabileyim diye. Ama bununla ilgili bir sıkıntı da yaşamadım. İki tane daha renkli baskım var. Onları da size göstermek istiyorum. Gördüğünüz bu küçük oyuncak modeli, bir ayı modeli. Renkli olarak basıldı. CFS yine gayet sorunsuz bir şekilde çalıştı. Baskı kalitesi de yine oldukça güzel. Bir diğeri ise Darth Vader. Üzerindeki pardesü, kırmızı tişörtü ve ayakkabılarıyla ortalığı yakıyor. Baskı kalitesinden en fazla memnun kaldığım modellerden biriydi açıkçası. Destek üzerinde yükselen işte el kol gibi parçalar olmasına rağmen katmanlar birbirine çok güzel eklenmiş. En ufak bir baskı probleminin olmadığı çok güzel bir model oldu. Soranlarınız, arada kalanlarınız mutlaka olacaktır. O nedenle önden şuna cevap vermek istiyorum. K2 Plus mı K2 Pro mu derseniz özellikle baskı kalitesi açısından ben K2 Pro'yu daha çok beğendim. Evet, Plus'ın baskı kalitesi de iyiydi ve buna çok yakın. Ama benim oyum K2 Pro'ya. Yazıcıyı neredeyse 2 ay kullandıktan sonra bu videoyu hazırladım ve elbette 2 aylık süre içerisinde aldığım tek baskılar bunlar da değildi. Hatta Creality'nin düzenlediği iş ortağı buluşmasına da Creality'nin kendi maskotunun bir baskısını alarak da götürmüştüm. Uzun süre test etmek istedim çünkü K2 Plus'ın ardından çıktı ve kusursuza yakın olmalıydı. Artık öyle çok fazla güncelleme beklememeliydik. K2 Plus için birazcık güncellemeleri beklemiştim. Ancak K2 Pro geldiğinden beri evet güncelleme geldi ama baskı kalitesini etki edebilecek bir şey görmedim ve geldiği günden beri gayet sorunsuz baskılar aldım. Kablosuz bağlantı yazıcıda güzel çalışıyor. Kamera kalitesi üst seviyede değil. 720p çözünürlükte görüntü alabiliyorsunuz. Bence YouTube ya da Instagram gibi platformlarda paylaşım yapmak için değil ama baskı durumunu izlemek için yeterli. Bütün bu inceleme sürecinde yazıcı bir defa hata verdi. O da ASA filament kullanacağım zaman kabin içi ısıtıcıyı çalıştırdığımda tahminim cihaz kabin içi sıcaklığını istenilen Getiremeyince ön kapağın açık olabileceğiyle ilgili bir uyarı verdi. Baskıyı iptal edip aynı denemeyi tekrar yaptığımda ise sorunsuz bir şekilde baskı alabildim. CFS ve buna benzer sistemleri genel olarak verimli bulmasam da CFS'nin düzgün bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Verimli bulmamamın tek sebebi renkli baskılarda filament israfının çok olması ve baskı süresini çok uzatması. Örneğin bu model 11 saat sürdü ve bu süreçte 277 defa filament değişimi gerçekleşti. Model sadece 61 gramken atık miktarı ise 180 gramdı. Hep söylüyorum, bu gibi renkli baskıları alacaksanız bir adet değil de eğer ihtiyaç ve imkan varsa ebat olarak çok adetli basmak sizin için avantaj olacaktır. Çünkü bundan bir adet de bassanız 10 adet de bassanız atık miktarı değişmeyecek. Yine 180 gram olacak. O nedenle çok adetli alacağınız baskılarda birim başına düşen israf da azalacaktır. K2 Pro çok sessiz bir yazıcı değil. Benim yaptığım testlerde fanlar açıkken Creality Print standart ayarlarıyla 51-52 desibel civarında bir sonuç elde ettim. Bence cihaz bulunduğunuz ortamdan ayrı bir odada duruyorsa bu ses sizi rahatsız etmeyecektir. Ama örnek veriyorum, masada çalışıyorsunuz ve yanınızda K2 Pro son hızla bir baskı alıyor. Bu ses sizi rahatsız edebilir. Özellikle renkli baskı alıyorsanız renk değişimi esnasında çıkan ses de yine rahatsız edici noktalardan bir tanesi. TPU performansını iyi bulmadım. 50 mm bölü saniye hız bile fazla gelebiliyor. Filament dişlerin arasına sıkışabiliyor. Evet, baskı aldım. Yüzey kalitesi çok güzel baskılar aldım ama 30-35 mm bölü saniye hızlara düşmek zorunda kaldım. Tabla seviyeleme ve akış kalibrasyonu çok güzel çalışıyor. Neredeyse tüm tablayı kaplayan baskılar aldım ve hiçbir sorunla karşılaşmadım. Düz yüzeylerde de ne bir boşluk ne de bir nozül izi olmadı. Açık konuşmak gerekirse sanırım baskı kalitesi açısından şimdiye kadar kullandığım en iyi Creality yazıcı K2 Pro'ydu diyebilirim. Özellikleri ve baskı alanı da göz önünde bulundurulduğunda bence piyasada yer edecek yazıcılardan bir tanesi olmuş. Evet, benim Creality K2 Pro Combo hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sizin için faydalı bir video olmuş ve karar verebilmenize yardımcı olabilmişimdir. Sizin de yazıcı hakkında görüşlerinizi, bu video hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Eğer yazıcı hakkında farklı sorularınız varsa lütfen bunları da yorum bölümünde bizlerle paylaşın, cevaplamaktan mutluluk duyarım. Yazıcınız sorunsuz, baskılarınız kusursuz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.